Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Evde kaldığımız süre boyunca ben de olabildiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağımı söylemiştim. O yüzden uzun süredir yapmadığımız bir şey yapıyoruz ve kanala geometri videosu yapıyoruz. Geometri sorusu çözeceğiz. Başlıkta da gördüğünüz gibi ösym tipi geometri soruları yazdım. Evet ama şunu söyleyeyim, bir tık eski sorular da var. Hani eskiden kastım şu. Klasik, doğrudan size bir şekil şemal verilmemiş fakat sizin geometri bilginiz olmadan da çözemeyeceğiniz soru tipleri. Bunları çözmek istedim. Bu önümde duran dosya çok eski. Kendim bir 12. sınıfken USB tutuyordum. O zamanlar bizde daha yeni yeni arkadaşlar dosyalar paylaşılıyordu. Böyle PDF işleriyle falan yeni yeni haşır neşir oluyorduk. Tutmuşum işte. Ben de oradan birkaç soru bulunca çözmek istedim. Haberiniz olsun. 6-7 tane soru falan çözeceğim. Bir tık daha böyle şekilli görsel sorular da var ve bu seriyi devam ettirmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi yeni nesilde gelecek soru tiplerini çözmek için bu bilgileri zaten bilmeniz gerekiyor. Umarım hoşunuza gider. Dediğim gibi uzun süre sonra yine geometri çözüyoruz. Kanalımızda ispatlı bir şekilde devam ettiğimiz bir geometri listesi de var. Haberiniz olsun. Dilerseniz oraya da bakabilirsiniz. Hadi başlayalım. Birinci soru. Şimdi güzel. ABC üçgeninde AB 6 birim, AD eşittir AE. Bunlar da 2'ye eşitmiş ve EC eşittir X olduğuna göre X kaç birimdir? Bugün çözeceğimiz soru tiplerinde genel olarak sizin bir şeyler vermeniz gerekiyor arkadaşlar soruya. Gerçekten hem kendinizden bir şeyler katmanız gerekiyor. O tipteki soru tarzları bu. Hoşunuza gidecek eminim. Neden bunu söyledim? Şu yüzden. Şimdi buralar evet birbirlerine eşit, bunu görüyoruz. Şimdi şunu kullanalım. Keyfi bir yere bir harf söyleyeceğim. Çünkü bu halde bir işlem yapamayacağımı sezebiliyorum. Belki buraya A diyebilirdiniz. Ne bileyim şuraya A artı 20 bulurdunuz belki. İşte burası A artı 20 olurdu diye ilerleyebilirdik ama olur. Hatta oraya diyebiliriz. Şuraya desek nasıl olurdu merak ettim. Bir de buraya diyelim. Eğer buraya A deseydik bakın şu olacaktı. İki iç açının toplamı bir dış açı olacağı için buraya kaldı A artı 20. Aynı şey geliyormuş zaten. Niye oraya demek istediysem. A artı 20. Dolayısıyla burası da A artı 20. Peki bizden x'i soruyor. Şimdi buraların eşit olduğunu biliyoruz. Buranın 2 olduğunu biliyoruz. Tamamdır. Bunları koyduk. Başka ne söyleyebiliriz? Şura hakkında da yorum yapabiliriz ama zaten yapmıştık ama silmiştik. Buraya da A dedik. Dolayısıyla lütfen şunu görün. Buranın karşısı A, buranın karşısı A. Yani bunlar birbirlerine eşit olmak zorundalar. Dolayısıyla x dediğimiz yerde buradan 4 gelmek zorundadır. Bu arada İlhan Hoca'ya çok selamlar. İlhan Hoca'nın <laughs> şeyini çalıyoruz ve alanını işgal ediyoruz. Kendisi geometrici olduğu için geometri videolarına ona selam gönderirim. Evet, gelelim ikinci soruya. Şekildeki ABC üçgeninde AB, BD'ye, bu da AC eşit olduğuna göre hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi şunu unutmayalım. Kesinlikle doğrudur sorusu. Peki. Şimdi AB BD'ye eşitse. Şöyle gösterebiliriz.
AB BD'ye eşit. Bu da AC'ye eşit. Tamam. Bakın burada şunu görün. AB ile AC birbirlerine eşit oldukları için burada bir ikizkenarlığımız var. Aynı şekilde şurada da bir ikizkenarlığımız var. Bunları kullanmak istiyoruz. Tamam. Hatta orayı yine ben sarıyla çizeyim. Aynı renge bürünsün. Şöyle diyebilirdik. Buraya A deseydik eğer, uyduruyorum tamamen. Burası A olmak zorundaydı. Bu uçla ilgili hiçbir şekilde yorum yapamayacağız. Belli ki çünkü hiçbir şey koyamıyoruz. O zaman oraya sallayalım, B diyelim. Eğer buraya B dersek bakın şöyle bir şey olacak. İkizkenarlıktan buranın tamamının B olduğunu biliyoruz. Kabul. İki iç açının toplamının bir tane dış açı verdiğini bildiğimiz için B ile burada neyi toplarsanız A'yı verir size. Tabii ki de B ile neyi toplarsak A eksi B'yi değil mi? Şurası A eksi B olacaktır. İkizkenarlığı düşünün. Burasının tamamı B olacaksa buraya ne dememiz lazım? Bir kere bir eksi A koyacağız. Eksi B olduğu için de 2B diyeceğiz. Dolayısıyla buraya da 2B eksi A kalacaktı. Tamam, bulduk. İç açıları toplamından bir şey diyebilir miyiz? Bir bakalım. A var. 2B eksi A var. Buradan 2B geldi. Değil mi? Ya da şuranın tamamının B olduğunu biliyorduk. Hiç oraya bulaşmayayım. Ya da cevaplara bakalım, ne diyorum ya. <laughs> Cevaplarda yoksa niye boş yere bulmamızın anlamı da yok. ABC açısı BAC'ye eşit midir? Şöyle ben bir tık geriye çıkayım. Daha rahat görelim. Hatta bir tık daha çıkabiliriz. Şöyle her şey görünecektir. Şimdi ABC açısına bakalım. ABC. Nedir bu ABC? A'lar gitti, B'dir değil mi? B açısı BAC'ye, BAC'de A'ya daima eşit olmak zorunda mı? Hayır, böyle bir şey yok. A şıkkını alamayız. 2 tane BDC. BDC'ye bakıyorum. Yine burası hakkında tam bir fikrimiz yok. Belki 180 eksi A deseydik. Neyse, bu da dursun. A açısı C açısına eşittir diyor. A açısı C açısına, yani hayır, A şıkkıyla aynı şey oldu bu. BDC dediğimiz yer neresidir? Yine orası kaldı. Şu D'yi illa bulmam lazım. 2 tane BCD. BCD tamam, burası da 2B'ymiş. Burayı biliyoruz. Başka ne bulabiliriz? A açısı C açısından küçüktür diyor. Yine A ile B arasında bir yorum yapamadığım için. Evet, orayı nasıl buluruz şimdi? Tamamının toplamı kaç verirdi arkadaşlar? Bir öyle bakalım. Şu köşe sadece bize B getiriyor. Buradan da 2B artı A'nın 180 olduğunu görüyoruz. Peki BDC'yi hala bulmaya çalışıyorsam buraya ne kalır? Toplamları A geldi. O zaman şuraya 180 eksi A kalıyor. BDC dediğimiz adam 180 eksi A ise bu neye eşit olacaktır? 2 tane BCD'ye. Yani 2 tane B'ye. Bakalım gerçekten öyle mi? Evet, 180 eşittir 2B artı A'ymış. Tamam. Doğru yanıtımız buradan D şıkkı olarak geliyor. Ya bakın bir tık karışık. Niye karışık? Çünkü cevapta tam istediğini vermemiz gerekti. Bir yerlere harf koyduk, onları bulduk. Bence bu soru tipi geometride ben de konuşurken geometri mi diyorum acaba? Kulağıma bir rahatsız edici geliyor.
Geometride bu soru tarzı önemli çünkü bazen harf vermek içimizden gelmeyebilir. Aynı şey gibi düşünün. Türev sorusunu çözerken de yapıyoruz ya, bir yere atama yapıp ora hakkında yorum yapmamız gerekiyor. Değer vermek gerekiyor bazen. Gelelim diğer bir soruya. Bu soru da güzeldi sanırım. Bundan sonraki sorular bir tık daha böyle şekilli şukulu, merak etmeyin. Daha çok sizi hani yeni nesil şeyine havasına sokacak tarzda. BAD ile CAE'nin toplamı 60. Şimdi mümkün mertebe burada iki harf kullanmamaya çalışın. Yani buraya A deyip buraya B demeyin. Niye? Çünkü tek harfe bağlı kalırsak daha rahat işlem yaparız. BAD'ye eğer A dersek şuraya. Hatta siyahla yazmayayım, yine karışıklık olmasın. Farklı bir renk kullanalım. Buraya A dersek CAE ne olmalı? 60 eksi A olmalı. Oldu mu? Tek harfte tutmaya çalışalım. BD'si 2'ymiş. Peki CE'si 8'miş. Bunları zaten vermiş bize. Şimdi ne yapalım? Yine aynı şeyi kullanabiliriz. Ve aynı şeyi kullanmadan tabii şuraya okumamız lazım. ABC bir eşkenar üçgenmiş. Tamam. Şu an çok rahatladı bizim için soru. Eğer şuralara 60'ları koyarsak, bakın buralar 60 ise bize ne kalacaktır? 60 eksi A ile neyi toplarsanız 60 eder? A'yı. A ile neyi toplarsanız 60 eder? 60 eksi A'yı. Yani şunu görmeniz gerekiyor. Hemen gösteriyorum neyi görmemiz <laughs> gerektiğini. Niye ben böyle bir sarhoş gibi anlatıyorum? Geometri etkisi herhalde. Burasıyla şurası hakkında bir yorum yapsaydınız, bu üçgenler hakkında ne derdiniz? Bu üçgenler benzer üçgenler değil mi? Çok bariz belli. O yüzden burada bir benzerlik kullanmamız gerekiyor. Nedir o benzerlik? A'nın karşısı 2 bölü 60 eksi A'nın karşısı. Burası ne olacak? Burası x olduğu için, eşkenar olduğu için tabii ki x diyeceğiz buraları, değil mi? Burası x. A'nın karşısı x, 60 eksi A'nın karşısı 8. Dolayısıyla x kare eşittir 16. Uzunluk sorusu çözdüğümüz için pozitif çıkmalı. Dolayısıyla buradan da x'imiz 4 olarak karşımıza geliyor. Bence tatlıydı bu soruda. Gelelim diğer bir soruya. Bu soru benim için yıldızlı arkadaşlar. Çok beğendim çünkü bu tarzda hiçbir şey görmedim. Zaten hani soru oturup geometri sorusu çözen ya da bakan biri de değilim ama ilk defa görüyorum sanırım. Çok da hoşuma gitti. Eskiden bakmışım ama işte USB'imde olduğuna göre bakmışım. Bir tane eşkenar üçgen var. Dolayısıyla neyi biliyoruz? Buraları 60 60. Diğer tarafını yazmıyorum. DC eşittir x. Yani şuradan bir x noktası alıyoruz. A ile C arasında değişiyor. Yani bizim aralığımız x için şurası. Keyfi yerden bir x noktası al. A ile C arasında. BC'nin uzunluğu 4. Eşkenar üçgensek buralarda 4 olmak zorunda. Şimdi bize şunu soruyor. A ve C aralığında seçtiğin keyfi x'e göre BDC üçgeninin, tabi D seçtiğimiz x noktasına göre hareket ediyor. Bu BDC üçgenin alanı ne olur?
Soru çok güzel arkadaşlar. Niye? Şimdi şunu hemen sezinlemeniz lazım. Burada biz bir alan arıyorsak ve sadece size bir açı, sadece size bir kenar ve bir tane daha kenar verdiyse, çünkü buraya x diyebilirsiniz. Ne dedik? DC eşittir x dedik. Size yani buraya özellikle vermiş. Buraya verse daha zordu işimiz. Aslında yine kolaydı. Oraya verse niye 4 eksi x derdik. Doğru, o da olurdu. Şimdi konuşuruz o varyasyonunu da. Uzunluklar var, açı var, alan soruyor. Ne gelecek hakkınıza? Tabii ki de sinüs alan formülü gelecek. Dolayısıyla buraya ben kendim kim bilir ekranın neresindeyim ama şurasına yazayım. Alan ABC eşittir ne olacak? 1 bölü 2. 60'ın görmediği kenarlar çarpı sinüs 60. Sinüs 60 kök 2 bölü 2, kök 3 bölü 2'dir. Şuraya kök 3 bölü 2 diyorum. 2'leri sildim 4 ile. Demek ki alanımız neye eşitmiş? Kök 3 x'e eşitmiş. Bu şu demek. D noktasını oluşturan doğruyu gidin keyfi bir şekilde seçin. Yani buradan da yapsan, buradan da yapsan bunun yanıtı şu. Sadece x'in uzunluğuna göre değişecektir diyor. Yani bunun yorumu budur arkadaşlar. Anlaştık mı? Artık bir fonksiyon bulduk. Bu bir fonksiyon. Zaten cevapları görüyorsanız eğer, benim yüzüm yoksa bu bir fonksiyon sorusu oldu. Şimdi aradığımız fonksiyon öyle bir fonksiyon ki x'in değerlerine karşılık kök 3x bulacağız. Mesela B şıkkına bakalım. Bak B şıkkı uygun maalesef değil. Niye? Çünkü burası bir dakika maalesef değil demeyeyim. Şimdi eğimi de ne olacak onu da algılamamız gerekiyor. Bir kere C şıkkı değil, bir parabol oluşturmadığını gördük. En altta da bir parabol var. Bu da değil. Bunları siliyorum. Oluşturduğumuz fonksiyon doğrusal bir fonksiyon. Yine ben böyle geriye geleyim. Daha rahat görelim. Oluşturduğumuz fonksiyon doğrusal bir fonksiyon. Buna uygun bir şey arıyoruz. Şimdi arkadaşlar x değerlerimiz büyüdükçe alanımız büyüyor değil mi? Dolayısıyla bunun eğimi pozitif mi olmalı? Bir kere kesinlikle eğimi pozitif olmalı. Sebep bir daha açıklıyorum. Alan ifademiz x'in değişen değerlerine göre büyür. Yani şurada bir baksaydınız x buraya denk gelseydi daha küçük bir alan olacaktı. Burada koysak daha daha büyük, daha büyük, gittikçe büyüyor. Değil mi? Şu yöne götürdükçe alanın büyüdüğünü görüyoruz. O yüzden sizin eğiminiz pozitif olmalı. B şıkkı da olamayacağına göre A şıkkı kalıyor. Çok güzel, niye? Bakın 4 koydunuz, 4 kök 3 geldi. Fakat şuradaki arkadaşlar tamam, hani ben bunun cevaplarını ben koyuyor olsam biraz daha farklı koyardım. Şu nokta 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 gitmesinin Türkçe meali ne acaba? Yani buraya kadar doğrusal gitti. Buradan sonra neden grafik noktasal olarak verilmiş? Yani tanımsız değil mi? Anlayacağımız o tanımsız olarak verilmiş olabilir. Bunun da sebebi şudur. Bence burası çok dikkat edilmesi gereken minik bir nokta ama dikkat edilmesi gereken bir nokta. Bu noktaya kadar arkadaşlar siz 4'e gelmişsiniz. Bak bu eşkenar bir üçgense burada zaten gidebileceğin maksimum uzaklık 4 kadardı. Buraya da yazmışız. Yani bu nokta işte şu noktadır. Yani burası A noktasıdır aslına bakarsanız. Eğer siz bu x'i tutup Yani D ve C, AC aralığında alacağımız x'i tutup A noktasında alırsanız, şurada alırsanız bu ne demek? Aslında bu alan ABC demek. Yani bu üçgenin alanı demek. Bu da nedir? Eşkenar üçgenin alanı. Bir kenarı 4 birim olan eşkenar üçgenin alanı A kare kök 3 bölü 4. Yani 4 kök 3 gelecektir. Bak soru çok güzel. Grafik sana sağlıyor, tamam. Devamında niye bulamazsın? Şu yüzden. Soru sana şunu söylüyor arkadaşım. DC eşit... <laughs> Bu kelimeyi de hiç kullanmamıştım ama çok iğrençmiş. Bir daha da kullanmayacağım. Soru size şunu söylüyor. DC eşittir x ve D noktası A ile C arasında değişmektedir. Bak A ile C arasında değişiyorsa sen eğer bunu buraya çıkartırsan artık fonksiyon tanımsız olur. Yani bildiğim basit bir fonksiyon sorusu. Niye üzerinde bu kadar duruyorum? Çünkü ben AYT anlatmayı seven adamım arkadaşlar. Geometride bulmuşum bir AYT fonksiyon yeri, anlattıkça anlatırım. A'nın sonrası tanımlı olmayacaktır. O yüzden doğru yanıtımız A şıkkıdır. Bence çok güzeldi. Hani bir bakılması gereken demeyeyim de hani bakılınca mutlu edecek bir soru tarzıydı. Şimdi altta bir tane daha bırakmıştım da çok güzel sorular var. Yani bunu, hadi bunu da çözelim. Bu tam TYT ayarında bir soru bu arada. Çıkmaya müthiş aday bir soru. Dairesel grafikte ABC üçgenin iç açılarının ölçüleri, oranları verilmiştir. Nasıl bakacağız? Çok basit. İki tane A'mız var, değil mi? Dilerseniz her birine x diyebilirdik. Çünkü bunlar yani eş olarak bölünmüş belli dairesel grafikte. 2x'e A diyebilirdik ya da MA diyebiliriz. 3x'e MB diyebiliriz. 4x'e de MC diyebiliriz. Bunların toplamı bize kaç verecektir arkadaşlar? 180 mi veriyor? Bunların toplamı bize 180 verecekse 9x eşittir 180. X buradan 20 olacak. Şimdi şuna dikkat edin. Biz eğer buraya 20 koyarsak bu 80 gelecekmiş. Bu 60 gelecekmiş. Bu da 40 gelecekmiş. Yani toplamları 180 oluyor. Tamam. Sorumuz bize ne diyor? ABC üçgeninde. Yukarı ile işimiz bitti. O yüzden şöyle biraz rahat rahat aşağı inebilirim. Şunu da hatta yazalım. MA'sı 40, MB'si 60. Onunla birlikte ineyim de aşağı bir daha in çık yapmayalım. 80. Elimizde olan veri bu. Peki bize ne diyor? Bakın şunu söylüyor. Elimizde olan veri şu. ABC üçgeninde bir tane üçgenimiz olacakmış. Hemen oluşturalım. ABC üçgeninde. Evet, ne diyor? A kenarına ait yükseklik. Yani şöyle yapalım. ABC. A kenarına ait yükseklik dediğimizde tabii ki de burayı anlamamız gerekiyor. İndirdim. Şurası 40'tı. Yazalım bu arada. Burası 60'tı. Burası da 80'di. Tamam. A kenarına ait yükseklik ile bu bizim yüksekliğimiz. B kenarına, B köşesine ait açıortay. Şimdi B'ye ait açıortayı da bu şekilde gösterirsem eğer buraları kaç kaç bölmem gerekecek? 30, 30 bölmem gerekecek. Tamamdır. Şu 60 hatta silebilirsem sileyim. Karışıklık yapmasın. Güzel. Buraları 30 30 böldüm. Bakın şurası 30, 40 kaldı. Dolayısıyla buraya 70 diyebilirim. Başka ne diyebiliriz? Bu arada ne arıyoruz? Ben oraya 70 dedim ama B köşesine ait açıortay arasındaki geniş açı. Yani şurayı arıyoruz anladığım kadarıyla ya da burayı arıyoruz. Peki. Burası 90 olsaydı hep çıkmış zaten arkadaşlar. Şuraya 60 diyebilirdik. Buraya da kaç kalırdı? 120 kalırdı. Dolayısıyla yükseklik ile B köşesine ait açıortay arasındaki açımız da bizim 120 derece olacaktır. Bence çok kolay, çok da güzel. İşte böyle şekil, belki bir pasta dilimi verilebilir. Çocuklar pastayı yer, yedikleri dilim kadar açı alacaktır falan diye işte birazcık böyle senaryolaştırılabilir. Evet, gelelim son iki soruya. Bu tarzda bir kayıt gelebilir bir daha. Hatta bir soruyu ödev olarak bırakabilirim size. Siz çözersiniz. Belki diğer kaydın başında çözeriz. Ben şu sağdakini alayım. Çözeyim. Yine sanırım bu tarzda bir şey çıktı mı ya da ben başka bir kitapta mı gördüm? Bir yerden anımsıyorum bu tip bir soruyu. Bir tane işte bir şekil yaratmaya çalışıyor. En tane dik kenarlardan birinin uzunluğu bir birim olan ve dik kenar uzunluğu yapışık olduğu üçgenin hipotenüsüne eşit olan üçgen verilmiştir. Yani şunu görüyoruz. Birinci üçgenimizde şuraya odaklanırsanız burası 1, 6 olduğu için şu hipotenüsümüz kaç olacaktır? Kök 37 olacaktır. Arkadaşlar artık soru çok güzel, niye? Burası kök 37 ya. Burası 38, burası 39, burası 40 diye gidecek. Yani biz şöyle diyebiliriz. Birinci hamlede ya da birinci üçgende, önemli değil. Üçgen diyelim, hamle demeyelim. Birinci üçgende uzunluğumuz kök 37. Artık kökünü de koymuyorum, hatta 37 diyorum. Bak bize şunu soruyor. N'inci üçgen kaçıncı üçgen olmalı ki burası 7 birim olsun? Çünkü artık hipotenüsün gördü. Yani buraya nokta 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 koy. N'inci üçgende de bu kaça gitsin? 49'a gitsin. Başka bir şey değil. Bunu da nasıl bulursun? Son terim eksi ilk terim böyle artış miktarı artı 1. 12 bir daha 13. Yani 13 tane hamle sonra cevaplara biraz siz görüyorsunuz sanırım. 13 hamle sonra oradaki uzunluk da 49 olacaktır. Bu. Evet, ödev sorunuz gelsin. Bundan sonra kayıt sonlarında ödev bırakacağım size. Öyle anlaştık. Bir arkadaşla YouTube'da paslaşmıştık. Şey yaparken yorum bırakmıştı. Ben de ona öyle bir cevap verdim. Evet, ödeviniz bu. Bence çok güzel, keyifli bir soru. Diğer videoda eğer isterseniz lütfen videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir tane daha geometri videosu isterseniz o geometri videosunun başında bu soruyu çözerek başlarız. Doğru cevabını söylemiyorum. Yorumlarda siz zaten bırakırsınız ama bence bu da TYT düzeyi uygun hoş bir soru. Hepinize bol başarılar.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.